Trafikte kurallara uymayanları uyaralım deriz her zaman için. Peki bununla ilgili bilgi almak için neredeyiz? Şimdi de sizler için Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ndeyiz. Şu anda yanımızda Mehmet Kocatürk var. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Trafik Denetleme Şube Müdürüsünüz Denizli'de.
Evet.
Bununla ilgili trafikte uyulması gereken kurallarla ilgili bu hafta bize hangi bilgiyi vereceksiniz?
Evet, bu hafta tabii trafikle ilgili verilecek bilgi çok. Ancak süre itibariyle bu hafta sizinle emniyet kemeri üzerine konuşalım. Emniyet kemeri üzerine bilgi vermek istiyorum.
Tamam, bununla ilgili o zaman bilgi alalım sizden.
Şimdi ilimizde emniyet kemeri konusunda 2005 yılında bir çalışma başlatıldı. Bu çalışmanın amacı şuydu. Emniyet kemeri trafik kazalarında, yaralanmalarda ve ölümlerde %60, %70 oranında azalttığı bilimsel olarak ispatlanmıştır. Bu nedenle biz trafik kazalarında elbette ki trafik kazalarını tamamen önlemek mümkün değil. Muhakkak trafik kazası oluyor. Ancak trafik kazası olduktan sonra yaralanmaları, ağır yaralanmaları ve ölümleri azaltmak için ne yapabiliriz? Bunun üzerine çalışma başlattık. Bunun nedenlerinden birisi de, bunu engellemenin birisi de, yollarından birisi de emniyet kemeri. 2005 yılında şöyle bir çalışma başlattık. Trafik görevlerimiz tarafından Denizli merkezde önce bir sayım yapıldı. 100 araçtan kaç kişi emniyet kemerini takıyor? Yaptığımız sayımda 100 araçtan, 100 sürücüden 5-10 tanesinin emniyet kemeri taktığı görüldü. Bir ay süreyle trafik personelimizi kavşaklarda görevlendirdik. Ve her gelen sürücüye durdurup uyardık. Lütfen emniyet kemerinizi takınız diye uyardık. Bir ay sonra tekrar sayım yapıldı. Sayımlar sonucunda, bu bilgilendirme sonucunda, bu arada tabii ki broşürler dağıttık. Emniyet kemerinin faydasını anlatan broşürler dağıttık. Tekrardan sayım yapıldı. Bu sefer emniyet kemeri takanların oranı %10-15 seviyesine çıktı.
Gerçekten çok iyi bir oran en azından ilk baştakine göre.
Bundan sonra bir ay sonra emniyet kemeri takmayanlara ceza yazılacaktır diye uyarılarda bulunduk. Bu konuda Denizli'mizin televizyon kuruluşları, sizler de çok katkılarınız oldu. Sürücülere çok uyarılarda bulundunuz. Bununla ilgili filmler gösterdiniz. Bu konuda Denizli'mizin basınını, televizyon kuruluşlarına ben teşekkür ediyorum Denizli halkı adına.
Ve bir ay sonra ceza yazmaya başladık. Emniyet kemeri takmayanlara ceza yazmaya başladık. Ve bundan sonra gördük ki emniyet kemeri takanların oranı hızla yavaş yavaş ilerledi. %30, %40, %50, %60. Bugün itibariyle Denizli'de emniyet kemeri takanların oranı %85, %90 oranındadır. Ve bu Türkiye'de bir rekordur. Türkiye'deki iller arasında, illerimiz arasında Denizli. Bunda tabii ki Denizli halkımızın kanunlara saygısı, saygılı olması, daha çağdaş, daha medeni olması, kurallara daha bağlı olmasının da rolü büyüktür. Bu nedenle ben Denizli'deki halkımıza, Denizli sürücülerimize de teşekkür ediyorum. Ama bunun sonucunda biz gerçekten büyük faydalar gördük. Ne gibi faydalar? Trafik kazaları olduktan sonra sürücülerimizin birçoğu ölümden döndü veya ağır yaralanmadan kurtuldu. Bunlara sizler de şahit oldunuz. Basın mensupları olarak sizler de kazalarda olay yerlerine geldiniz. Daha dün itibariyle bir kaza oldu. Örneklerde isterseniz gösterelim, resimler üzerine gösterelim. Evet. Trafik kazası olduğunda emniyet kemeri araç içindeki şahısların ikinci bir defa sağa sola yaralanmasına veya ikinci bir defa kafasına sağa sola vurmasına engellemektedir. Emniyet kemeri hayat kurtarır deniyor. Ancak takarsak hayat kurtarır. Takmazsak hiçbir işe yaramaz. Bu şekilde kendimizi kandırmış oluruz. Bazı sürücülerimiz emniyet kemerini koltuğun arkasında bu şekilde takıyor. Kendisini kandırmış oluyor. Bunun hiçbir faydası yok. Ayrıca biz Denizli'de yaptığımız emniyet kemeri konusunda yaptığımız çalışmadan birisi de tüm akaryakıt istasyonlarımıza yazı göndererekten akaryakıt istasyonlarının çıkışına bu şekilde emniyet kemerinizi taktınız mı şeklinde yazı yazmalarını, sürücülerimizi uyarmaları konusunda yazı gönderdik ve bunun sonucunda sağ olsunlar çoğu bu uyarıları yazdılar. Bu şekilde toplu taşıma araçlarının, minibüslerin, özellikle ilçelerden gelen araçların içerisinde bu şekilde oturma yerleri yaptırıyorlar. Fazla oturma yerleri yaptırıyorlar. Bunun çok büyük riski vardır. Nedeni de çünkü sürücüyü veya yolcuyu bağlayan hiçbir durum yoktur. Bunun sonucu araç ani fren yapma durumunda yolcu hızla ileriye gidip savrulabilir, kafasına sağa sola çarpabilir. Bu nedenle gördüğünüz gibi biz bu tabureleri, araç içerisinde konulan tabureleri, koltukları söktürüyoruz ve cezalarını yazıyoruz.
Bunların hepsi trafiklerden, araçlardan sökülenler mi?
Tabii, daha bunun gibi daha çok. Sadece bu bir örnek. Bunlar yaptığımız uygulamalarda özellikle ilçelerden gelen araçlar içerisinden çıkardığımız oturma yerlerdir. Bunları söktürüyoruz. Bunlar kural dışı.
Evet, ulusal basında da, yerel basında da, gazetelerde sizler de görürsünüz zaman zaman bu şekilde haberler çok çıkmakta. 3 takla atan araçta burnu bile kanamadı. İşte bunun nedeni emniyet kemeri. Bu şekilde kazalar ilimizde olmuştur. Örneğin geçtiğimiz günlerde askeri yolda bu şekilde bir kaza meydana gelmiş. Bu kazadan iki tane genç kız burnu bile kanamadan araçtan çıkmıştır. O kadar hızlı ki aracın plakası duvara yapışıyor. Ancak bu kazada emniyet kemeri sayesinde sürücü ve içindeki yolcu yara almadan kurtulmuştur. Yine bu kazada Akan Köprüsü'nde meydana geldi. Virajı alamayıp yoldan çıkan sürücü, bir polisi arkadaşımızın da kayınpederiydi bu sürücü. Yine aynı şekilde hanımıyla beraber bu araç içerisinden yara almadan çıkmıştır. Yine bir başka örnek, 29 Ekim Bulvarı'nda meydana gelen başka örnek, baba oğul bu kazadan sağ olarak çıkmışlardır. Örnekler çok, çoğaltabiliriz. Bu şekilde bir kaza meydana geldiğinde, böyle bir kaza meydana geldiğinde, araç takla attığında veya devrildiğinde sürücüyü emniyet kemeri tuttuğu için, bağladığı için sürücü sağa sola savrulmamakta veya kapı açıldığında sürücü dışarı fırlamadığından, araç içerisinde bağlı kaldığından sürücü yaralanmadan kurtulmaktadır. Asfalta düşüp kafasını yere vurup ölmekten kurtulmaktadır. Ve yola fırlamaktan kurtulmaktadır. Bu nedenle sürücülerimizin muhakkak surette emniyet kemerlerini takmaları gerekmektedir. Sadece sürücüleri değil, araç içerisindeki yolcuların da aynı şekilde emniyet kemerlerinin takmaları kendi faydalarına olacaktır. Bu şekilde örneklerde gördüğünüz gibi böyle kazalar çok olmakta. Böyle kazalar olduğunda kesinlikle sürücülerimizi ve içindeki yolcuları aracı bağlayan bir aparat olması lazım. Bu da emniyet kemeridir. Bu kurallar boşuna konmamıştır. Trafik kuralları uzun araştırmalardan sonra konmuştur. Bunun araştırmalarda emniyet kemerinin bu öyle kazalarda sürücüleri ve yolcuları koruduğu anlaşılmış ve bu nedenle 2009-18 sayılı Karayolu Trafik Kanunu'na sürücülerinden ve yolculardan emniyet kemeri takmayanlara ceza yazılması, trafik idare para cezası uygulanması konusunda yasa maddesi konmuştur. Bu nedenle biz bu denetimlerimizi yapıyoruz. Ben size şunu söylemek istiyorum. 2005 yılından beri 2009 yılının Nisan ayındayız. Bu süre içerisinde Denizli'de emniyet kemeri konusunda 70 bin, yaklaşık 70 bin sürücüye emniyet kemerine ceza yazmışız.
Ama örneklerde görüyorsunuz, bu örneklerde görüyorsunuz, bunun çok çok faydasını gördük.
Yüksek bir rakam.
Yani ceza bir tarafa, bunun faydasını gördük. İşte bir örnek, geçtiğimiz 21 Mart günü Kayhan Acıpayam yolu üzerine Kayhan Kavşağı'nda tüp geçit çalışması inşaatında bir sürücü Acıpayam tarafından şehir merkezinin seyir halindeyken hızını alamayaraktan bu kanala uçuyor ve 5 metre araç aşağıya düşüyor. Ama bu kazadan çok ilginçtir, sürücü kendisi çıkmıştır. Sadece ön camın kırılmasından dolayı elinde hafif bir cam kesiği mevcuttur. Bu haliyle çıkmıştır. Başka hiçbir yarası olmadan bu kazadan kurtulmuştur. Aracın plakası Fırat Develioğlu isimli bir vatandaşımız bu kazadan çok ucuz olarak fazla bir yara almadan çıkmıştır. Evet, bu şekilde. Örnekler, başka örnekler çok. Bu kaza işte daha dün 6 Nisan 2009 günü Ankara yolu üzerinde meydana gelmiştir. Organize tarafından şehir merkezine seyir halinde olan bir sürücümüz havanın da yağışlı olması dolayısıyla aşırı hızdan dolayı orta refüjlere çarpmış. Orta refüjü çarptıktan sonra araç takla atarak yaklaşık 50 metre sürüklenmiş ve bu halde durmuştur. Ama sürücü bu aracın içerisinden gördüğünüz bu görüntünün içinden sağ olarak kendisi çıkmıştır. Trafik ekibimiz olay yerine vardığında sürücü kendisi dışarı çıkmış, telefonla yakınlarına haber veriyorken buldular ve kısa sürede hastaneye gitmiş ve kısa sürede taburcu olmuştur. Çok küçük sıyrıklarla bu kazadan kurtulmuştur. Ama görüntüye baktığınızda araç hurda vaziyette, bu kazadan kimse sağ olarak çıkmamış diye düşünürsünüz. Fakat bu sürücü bu kazadan küçük sıyrıklarla kurtulmuştur.
Çeşitlendirmeler daha fazlasıyla gidebilir.
Evet, örnekler çok.
Örnekler çok fazla, evet.
Gördüğünüz gibi böyle bir kazalarda direğe çarpma, duvara çarpma ve kavşaklarda geçiş önceliğine uymamaktan dolayı meydana gelen kazalarda, karşılıklı çarpışmalarda bunun faydası çok. Araç hızla bir yere çarptığında sürücü eğer emniyet kemeri takılı değilse kafasını ya cama vurmakta ya kapıya vurmakta ya da araç takla attığında veya devrildiğinde sağa sola düşmektedir veya kapıdan dışarı fırlamaktadır. Sadece sürücü değil, arka koltuktakiler, yolcu durumunda olanlar da emniyet kemerlerini takmalıdırlar. İşte şu örnekte emniyet kemerin ne kadar önemli olduğu görünmektedir. Örneğin böyle bir kazada, arkadan çarpma surete meydana gelen bir kazada sürücü emniyet kemerini takmış, ancak yanında oturan sürücü emniyet kemerini takmamış. Hızla öndeki araca çarptığından dolayı Yolcu durumunda bulunan vatandaş ileri doğru çıkıyor ve maalesef bu halde aracın önüne fırlıyor. Görüyorsunuz resimde sürücü emniyet kemeri takılı olduğu için yerinde, ancak yanında oturan yolcu emniyet kemeri takmadığı için maalesef hayatını kaybetmiştir.
Mehmet Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Peki şu anda Ototime izleyenlerine ve aynı zamanda trafikteki araç kullanıcılarına ne söylemek istersiniz son olarak?
Ben teşekkür ederim. Evet, son olarak şunu söylemek istiyorum. Trafikte önce siz örnek olun, diğerlerinin değiştiğini göreceksiniz.
Aktarımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.